Dostlarım selamlar. Ben Kripto Alfa. Videoma hoş geldiniz. Videomda anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugün sizlerle Fast Token'ın incelemesini yapacağız. Fast Token nedir? Hangi sistemleri kullanıyor? Bugüne kadar neler yapmış ve bugünden sonra neler yapabilir? Onu incelemek istiyorum. İlk öncelikle sizlerle birlikte web sitesini inceleyelim. Web sitesini Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman burada Fast Token'ın ne olduğunu bize anlatıyor. Ana sayfaya baktığımız zaman Fast Token'ın sembolünün FTN olduğunu, yani Faster ekosisteminin resmi kripto para birimi olduğunu, önde gelen teknoloji devi SoftConstruct'ın tarafından geliştirilen bir küratör yapılan Bahamut'un yerel tokenidir şeklinde bir açıklama görüyoruz. SoftCloud'un geniş ağ 1 milyondan fazla aktif kullanıcısı ve dünya çapında 700 ortağıyla FTN yani Fast Token ilk günden itibaren yüksek organik büyümeye işaret eden çok sayıda gerçek dünya kullanım senaryolarına sahiptir demiş. Yani burada demek istediği gün geçtikçe büyüyen bir kullanıcı kitlesinin olduğunu bizde bahsediyor. Peki diyor ki neden Fast Token'ı kullanmalıyız? Burada öncü teknoloji devi tarafından desteklendiğini söylüyor. Yani Soft Consult'ın. İkinci olarak büyük bir ağa sahip olduğunu söylüyor. Yani Fast Token 40 milyondan fazla kullanıcıya açıktır ve Soft Consult'ın ağı içerisinde 20 platformda 1 milyon aktif kullanıcıya ve 700 iş ortağına açıktır diyor. Yani 1 milyondan fazla kullanıcısı olduğunu ve 700'den fazla da işletmenin kullandığından burada bahsediyor. SoftCloud'un kripto ödül programlarından bahsediyor. Kullanıcıların bağlı şirketlerin, operatörlerin ve diğer ortakların faaliyetlerine bağlı olarak Soft Consult ağı içindeki özel avantajlarından yararlanmaya hak kazanmalar sağlanır diyor. Yani ödül dağıttığını bize burada izah etmek istiyor. Fast Token'ın token dağılımına bir göz atalım. Ön satış fiyatını burada görebiliyorsunuz. İlk ön satışını 0.15 Euro'dan yaptıklarını, birinci ön satışının 0.20'den, ikincinin aynı şekilde 0.20'den devam ettiğini söylüyorlar. Halka arz yani normal bizim gibi kullanıcılara da 0.35 Euro'dan sattıklarını söylüyorlar. Buradaki bilgilere göre. Token'ın dağılımlarına baktığımız zaman %25'i satılmış token'ın. Yani bu %25'in içerisindeki ön satış birinci aşama, ikinci aşama ve halka arz olan kısım toplam %25'i.
Burada %20'sinin kurucularında olduğunu söylüyor. Burada ortaklarda, burada diğer partnerlerde, burada ekosistem içerisinde, yani Bahamut ekosistemi içerisinde olduğunu söylüyor. Burada da blockchain, yani token blockchain'in içinde olduğunu söylüyor. Marketing içinde %10 oranında bir token ayrılmış. Ondan bahsediyor. Yavaşça aşağı iniyoruz. Burada Fast Token'la ilgili yapılan görüşmeler olsun, toplantılar olsun, yani büyük toplantıların tarihleri ve nerede yapıldıklarını söylüyor. Bizim ortaklarımız kısmına bakıyoruz. Bizim ortaklarımız kısmında Sert'i görüyoruz tanıdıklardan. MLG blockchain'i görüyoruz. Ucraft'ı ve diğerlerini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir market cap'ini ve son 24 saatte yaptığı işlem hacmini inceleyelim. Şu anki market cap'i 512 milyon dolara eşit, yani tüm tokenların değerinin bu fiyat ettiğini söylüyor. Şu an son 24 saatte 16 milyon dolardan fazla bir işlem hacmi var. Bu da market cap'in %3.27'sini oluşturuyormuş bu hacim. Buradan da zaten market cap'in değerini görüyorsunuz. 1.94 trilyon dolar bir market cap değeri var tüm kripto para birimlerinin. Burada 880 milyon adetinin maksimum dolaşımda olabileceğinden bahsediyor. Burada baktığımız zaman şu an %30.49'unun dolaşımda olduğu, yani borsalarda ve diğer cüzdanlarda aktif bir şekilde dolaşımda olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan Ethereum altyapısını kullandığını belirtmiştik. Buradan Ethereum altyapısındaki bilgilerini görebiliyorsunuz. 3314 holders'ı var. Son bir sene içinde çıktığı için hani bu kadar düşük görünmesinin sebebi normal, çünkü bir de Ethereum ağlarının biliyorsunuz fiyatı da aşırı yüksek, fee ücretleri. Bunun dışında arkadaşlar buradan Twitter'larına bir bakalım. Twitter'larına baktığımız zaman 110.000 takipçilerin olduğunu görüyoruz. Burada bir Telegram grupları olduğunu söylüyor. Fast Token'la ilgili haberlerin yayınlandı. En son 29 Haziran 2023'te bir gönderi yapmışlar, bunu sabitlemişler. 22.000 kişi görmüş. Yani bu da düşük bir rakam açıkçası. 29 Aralık'ta bir bildirim atmışlar. Bu bildirimin detayları da şu. Buradaki borsalarda listelendiğini bahsediyor. Yani buradan görebilirsiniz. Bu da 6000 kişi görmüş. Yani Twitter'ları çok fazla aktif olduğu söylenemez. Çok fazla da gönderi paylaşmıyorlar.
Gelelim buradan Discord'larına. Discord'larına baktığımız zaman 27.000 üyelerinin olduğunu görebiliyorsunuz Discord'larında. Bunların 888 tanesi aktif. Yani bu rakama göre iyi bir rakam diyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar burada listeli olduğu borsaları görebiliyorsunuz. Burada Chain Explorer'ına bakalım. Ethereum'u kullanıyor. Yani Etherscan'ı kullanıyor. Bunun dışında da Bahamut Explorer denilen bir özel ağ var. Onu kullanıyorlar. İki şekilde de bunun transferini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde hem Ethereum ağında kullanmış oluyorsunuz hem de Bahamut ağında kullanmış oluyorsunuz. Bu web sitelerine tekrar bir dönüş yapalım arkadaşlar. Burada MetaMask'la nasıl Sahra ağının eklendiğinden falan bahsediyor. Yani Sahra ağı dediği de bir saniye arkadaşlar. Şöyle İngilizce alalım. Sahra ağı dediği de şu. Bunu normal Ethereum ağı olarak hani kullanmaktan ziyade bunun kendi Ethereum altyapısını kullanan bir ağ var. Burada MetaMask'la nasıl eklendiğinden bahsediyor. MetaMask'ı kurduktan sonra Ethereum kısmına tıklıyorsunuz buraya. Burada ağ ekle kısmı gelecek. Ağ ekle kısmına geldiğiniz zaman burada yeni bir ağ ekle kısmı geliyor. Yeni ağ ekle kısmından da arkadaşlar burada yazan bilgileri ekleyip kaydettiğiniz zaman otomatik olarak MetaMask üzerinden de Sahara ağını görebiliyorsunuz. Sahara ağından da FTN yani Fast Token'ı görebiliyorsunuz. Bunun dışında incelememiz gereken başka bir şey var mı, ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Telegram grupları var. Burada 76.000 kişiye yakın bir üyeleri var. Bunun 8761 tanesi aktif. Bu da yani güzel bir rakam yani aktiflik kısmında. Burada CoinMarketCap üzerinden baktığımız zaman hakkında kısmını görebiliyorsunuz. Az önce zaten bahsettiklerimizde birebir aynı. Hangi şirketin kullandığı temel belirteçlerini gösteriyor. Burada Bahamut'un ne olduğundan bahsediyor. Burada hangi algoritmayı kullandıklarını bahsediyor. Burada bir yol haritaları var. Diğer para birimleri arasında da yaptığı işlemleri, Türk lirası değeri şu an 51 lira 75 kuruş. Amerikan doları bazlı fiyatı ise 1.65 dolar olduğunu görebiliyorsunuz.
Ön satışından, yani halka arzından şimdiye kadarki artışını görelim. Yani ilk listelendiği andan itibaren 0.3881'den listelenip 1.68 dolardan işlem görüyor. Uzun vadeli baktığımız zaman arkadaşlar ortalama 5 kattan fazla bir değer yaptığını görüyorsunuz. Yani 5 kata yakın bir değeri var. Gün geçtikçe de artmaya devam ediyor. Uzun vadede ve boğa öncesinde bir miktar alınıp cüzdanlara konulabilecek bir token olduğunu düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.